Avuçlarından içti suyunu kana kana. Çiselendi gözleri komar yapraklarına. Ayrılırken son defa döndü da baktı bana. Sarılıp dağladım onunla kana kana. Yâre selam söyleyin gurbet elin kuşları. Sildi mi kuruttu mu gözümdeki yaşları. Sildi mi kuruttu mu gözümdeki yaşları. Sevgili takipçilerim, beni izleyen güzel gözler hepinize videoma hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz. Beni izleyen güzel gözler hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Bugün hava çok güneş, hiç kendime bakmıyorum. Her zaman sürmem böyle ama çok güneş var, yüzüme bir nemlendirici süreyim dedim. Ellerime bakmıyorum, toprağı ellemeyi söylüyorum. Hiçbir şey önemsemiyorum. Bugün biraz kremlendik, gidiyoruz bahçeye. Ablam gitti. Lastik bezelye yeri yapacakmışız. Hadi bismillah deyip gidiyoruz. Evet. Evet. Hayden bakayım, bahçeler bizi bekliyor. Hadi bakalım bahçelere. Hayden. Lambayı söndürelim. Evet. Çıkalım bakalım dışarıya. Şu motorumuzu alalım, stilimizi alalım. Hoppacık. Ayrılıp dağladım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Ne giyeceğim ayağıma? Gavurlarımı. Hep yırtık kenarları, bu işleri de ıslak. Evet. Ama olsun, yine de onlar giyeceğim. Evet. Evet, göğümden selamlar, sevgiler, sevgili takipçilerim, güzel arkadaşlarım, göğümden. Göğümün en güzel köşelerinden hepinize kocaman sevgiler, saygılar gönderiyorum. Evet, doğru bahçeye gidiyoruz. Evet, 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 evet. Bulu bulucuklar, ne yapıyorsunuz bu yalayda siz? Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Evet. Hadi bakalım, alalım dırmığımızı. Sırtımıza gidelim. Hadi gidelim. Bismillah.
Anne beni bir zalime verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy. İki dağın arasında kalmışam. Bülbül gibi daldan dala konmuşam ey, konmuşam ey. Eruğu mu kestiniz? Huu, kim kesti onu? Huu, kestirdin onu abiciğime, çanı çıktı. Hepsi yukarının kuru değil mi? Huu, eriğimiz kesilmiş. Bakın kurudu. Ağaçlar, meyveler hep kuruyor sevgili arkadaşlar. E bunlar da taşınacak. İp getirseydim keşke. İp getirseydim keşke. Bunlar da taşınacak.
Bunları sen ha o tarafa atıp yakacaksın artık.
Niye?
Ha o tarafa hepsini.
Ha, ben taşırım onlar.
Şeyli erukları Hanife alacak.
He?
Eru Hanife alacak.
Eruk nedir?
Eruk, eruk ağacını. Sen al inciri al cevizi. Dedim ona inciri de al tek istemem. Mehmet olan yana yakmazmış evinde. Ey Allah'ım dedim. Hani oradan mısın sen?
Hmm. Ne yapıyoruz burada şimdi biz bugün?
Sen şimdi ha bu şeyi önce ha bu incirleri, cevizleri al dışarı ataysın tarladan ha o tarafa.
Hı. Hı.
Ondan sonra gel burayı tırpanla sil süpürüyorsun tamam.
Ne zaman ekilecek?
Sen?
Ne zaman ekilecek?
Ya canım isteyenler gelecek. Aralığın sakinden sonra. Koca ay. Biz isteyenler değil, bacılar koca ay değil. O zaman. Seni burayı nadasa bıraktık inşallah güzel olacak.
Ocak mı dikilecek? Fındıkların dibine mi?
Ocak.
Fındıkların üstüne gelip tırmansın la fındığa.
Olmay o zaman. Acayip ya. Fındık açtı mı güzel olmay ama onları da atayırım arada.
Hmm.
Buralara gideceğim.
Benim görevim bunları taşımakmış. Huu. Ha bu mandalinacıla, mandalinacığımız da var he?
Ha onları dışarı çıkarırsın tarladan. Ha yola çıkar diyor.
Tamam.
Orada bir tane uzun var. Onu ha gidemezsin. Otursun orada kazma sar. O Kurusun daha yeni dedim abi.
Hmm. Hmm.
Emine bir de o kurular ara ara topla az az yakacaksın.
Tamam, merak etme sen.
Şimdi
Ben onları taşıyacağım dışarı şimdi. Halledeceğim.
İstemesen birazdan saratacaksın. Kim elini burası bura yeter.
Keşke ip getirseydim.
He?
İp.
Var orada bir parmak ipi.
Ha, evet.
Bir bir şey ver teyze ip yapıyor. O nerede? Ondan da yapalım ip. Ben ip bulamam.
Salondaki evet, mermer sehpanın üstünde.
He?
Salondaki mermer sehpanın üstünde.
Evet tamam. Akşamdan ondan ben bir ip yapayım. Buradan bir kara bulayım.
Mandalina tatsız ama.
Güzel ne tatlı.
He?
Ne tatlı.
Ne de dişlerimi fırçaladım ondan.
Ben sana güzel mi? Sen ağzın tatlı.
Çok da mandalina yedim, başım ağrıyor.
E çok yediğim için ben zaten o kadar yedim, kafam arkaları ağrıdı.
Evet.
Midemiz rahatsız oluyordu ondan.
Evet.
Bu da var yanacak ha bak. Ama buralar önce temizle dur. Ha şimdi yaptığımı da çalıştırıyor da. Motoru kedi tut ha.
Hı hı.
O yana da o erun kestiğim yere de dikeceğim. Tam yolun kenarına bir yer. O eruk ağaçlarından o yana. Tuğba ne dedi? Geliriz dedi mi?
Yok yok.
Yok.
Gidebiliriz dedi.
He?
Gidebiliriz dedi.
Gelebilir mi?
Gidebiliriz dedi, gidebiliriz.
He, nasıl?
Huh! Abla duydun mu?
Ha?
Azıcık bezelledik diye ben ablaya tıktım pideyle. <coughs> E canım pideler de sonrası mühim olan.
Olsun diker.
Dikeriz. <coughs> Ha bu kara, kara incir değil mi? Niye dibinde şey bırakmadınız?
Ya kurudu o, kurudu. Alt tarafı yaşa, onu bıraktı. Onun için kurudu, yoksa torasanıydı. Niye kesecektik yoksa? Torasanıydı, torasan. Torasanıydı.
Emine o şeyin uşaklar hep bir çalışıyorlar tamam mı? Nedir ha? Akkan dedikleri.
Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi kesilen odunları taşıyorum.
Ne?
Tel- video çekiyorum.
Ne diyorsun?
Sana demiyorum abla. Ee, video, şey odunları taşıyorum. Buradan çıkaracağız. Buranın hepsini şey dikeceğiz. Bezelye dikeceğiz sevgili takipçilerim. Köydeki en zor iş odun. Odun taşımak. Soba çok, sobalı hayat çok seviyorum. Odun yapmak zor tabi. On, bu nedenle ısı bombası yaptıracağım. Bugün evime bakmaya gelirler evimize. Anlaştık. Gelip yapacaklar inşallah. Allah nasip ederse. Ama bugünkü bu işlemimizi böyle size göstermek istedim. Biz de şimdi ablam ablam şimdi fındıkların dibini yapıyor. O bu işlerin uzmanı. Fındık dibi yapmakta uzman. Bura aynı zamanda fındıklık. Şu aradaki çalıları da ben kaldıracağım. Burayı pırıl pırıl yapacağım. Ben ablamın yaptığı o işi sevmiyorum. O iş beni darlıyor, bunaltıyor. Ablam da benim yaptığım işi sevmiyor. İyi dengelendik. O yapıyor, ben beşini temizliyorum. Bu, bütün bu odunların hepsini, her şeyi buradan kaldıracağım. Temizleyeceğim her şeyini. Atacağız dışarı, buraya şey dikeceğiz işte. Bezelye dikeceğiz daha yukarıdan aşağıya.
Onun için bugün buradayız sevgili güzel takipçilerim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Beni izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Köy, köy işlerinin zorluğu var ama mutluluğunu size anlatamam. O kadar güzel. Doğa o kadar güzel. Bir havası var. Bir nefes alıyorsun. Ciğerlerin oksijen doluyor. O kadar keyif verici. Toprağı ellemek, bu odunları taşımak mesela çok zor gelebilir size ama ben çok seviyorum. Çünkü bir de bunları keseceğiz, yakacağız sobada. Onun da şeyi var. Mecbur, biraz da mecburuz ama çok seviyorum tabii. Hayatımız belki böyle zor gelebilir ama kimse bizi zorlamıyor. Biz ikimiz de çok seviyoruz. Ben zaten üretme hastasıyım. Çok seviyorum. Herkes çalışıyor yani. Herkes sevgili takipçilerim. Bakın şurada bir şurada bir çalışanlar daha var. Onları size göstermek istiyorum. Herkes kendi için çalışıyor bu dünyada demektir. Bakın bakın. Bakın şimdi onlar da burada kendileri için çalışıyorlar. Bakın. Bakın. Tavukçuklara bakın ha. Onlar da orada yem yiyorlar. Şey, bahçeyi tırmılıyorlar. Bakın. Aha. <laughs> Herkes kendi rızkı için burada. Herkes kendi rızkı için uğraşıyor. Onlar da orada toprağı eşeliyorlar. Şey yiyorlar orada işte ne bulursalar. Böcekler bir şeyler. Biz de burada kendimiz için çalışıyoruz. İşte odundan odun yapacağız. Lastik dikeceğiz. Başaracağız. Çalışmayı ve üretmeyi çok seviyoruz. Köyümüz çok güzel. Köyümüzden kocaman selamlar, sevgiler gönderiyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Çok seviyorum sizi. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Bütün YouTube arkadaşlarıma, hepinize, hepinize de başarılar diliyorum sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. En derin, en güzel sevgilerimle beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenim çok az. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Göz, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Büyüklerin de ellerinden öpüyorum ve sağlıcaklar diliyorum. Az Allah cennet celaluhu. Allah'ım bizi cennetinde çemalullahını gören kullarından eyle ya Rabbim. Sana hamdolsun, sana şükür olsun. Verdiğin bütün güzellikler için Allah'ım.